Hocam, narsistin değersizleştirme saldırılarına karşı ne yapabiliriz?
Narsistin hayat felsefesi, hayata bakışı biraz da budur. Yani kendini yüceltmek için geri kalanları değersizleştirmek ya da herhangi bir duygudan yoksun bıraktırma davranışını sergilerler. Dolayısıyla narsistler bu duyguyu verirken ya da bu duyguyla bizi manipüle etmeye çalışırken karşı refleks alıp ya işte ama neden böyle yapıyorsun ya da işte madem ki böyle diyorsun ama peki sen neden burada varsın şeklinde gittiğimizde onun daha çok haklılık gerekçelerini çoğaltmış oluruz. Burada kendimize yöneltip kendimizi durdurabilecek teknikler geliştirmemiz lazım değersizleştirme manipülasyonunda. Eğer anlattığı kadar kötü biriysem, çekilmez bir kadınsam ya da çekilmez ve işe yaramaz bir adamsam neden bu hayatın içinde ben varım? Demek ki bu narsistin dediği kadar böyle değilmiş. O kadar kötü değilmişim. Ama bunu biz narsiste o kadar kötü değilim ki ben senin hayatındayım demiyoruz. Çünkü orada bir refleks alacak. Çünkü seni kurtarmak için buradayım. Çünkü iyi niyetle buradayım. Çünkü benim karakterim budur, insanı satmam diyecek ama aslında alacak ihtiyacı var hala. Dolayısıyla bu ihtiyaçlarını alana kadar tutacak seni hayatında. Dolayısıyla bu noktada biz refleksle saldırmıyoruz ama bu noktada kendi kendimizi biz geliştiriyoruz. Evet, ben buradaysam o kadar kötü değilim. O zaman bu adamın bu manevra alanını kapatacak farklı şeyler bulabilmeliyim ya da o alandan uzaklaşabilmeliyim diyebilmeliyiz kendimize.